Sana zahmet bir baksana.
Merhabalar.
Merhabalar.
Efendim, aldatılsaydınız tepkiniz ne olurdu?
Ne kadar garip tarzları var. Oha. Çok sıra dışı. Değişik. Farklı.
Şeytan ilk aldatılandır. Tanrı tarafından.
Aa, <laughs> yok artık, nasıl yani? Oha. Acaba şey ne, ya nasıl tepkilerle karşılaşıyorlardır? Çok merak ediyorum. Ya arkadaşlar şimdi işin şurasına yine geldik işte, lafa gelince herkes abi düşünce özgürlüğü, giyim özgürlüğü, cartı curtu falan, farklı bir şey görünce he ulan siz kimsi kimsiz tiplere bak falan olmaz. Adam nasıl giyiniyor bana ne, istiyorsa her tarafını deldirsin. Ben sadece şeyi merak ediyorum yani nasıl tepkilerle karşılaşıyorlar acaba ya, ne bileyim sokakta yürüyebiliyorlar mı böyle? İlla ki sıkıntı çekiyorlardır. Ne oluyor ne bitiyor?
Merhabalar.
Merhabalar.
Efendim, aldatılsaydınız tepkiniz ne olurdu?
Ee, çıkar milletimden özür dilerdim.
Şeytan ilk aldatılandır. Tanrı tarafından cennetten kovulmuştur, aldatılmış ve kandırılmıştır. Üzerine iftira atılmıştır. Ben de aynı şekilde aldatılsaydım büyük ihtimal bunun intikamını beni aldatandan alabilirdim. Aynı zamanda biz büyük bir kuruluşuz.
Hmm.
Türkiye'deki lejyon grupları olarak tüm dünyada iki yıl sonra büyük bir savaş olacak.
Ne bu? Allah Allah. Yok artık.
Cehennemde görevliyim.
Ne?
Kimliğim vesaire var. Ee, zebaniyim.
Nasıl kimliğiniz var anlamadım.
Ha, kafan güzel. Ya dalga geçiyorsun ya da kafan güzel. Bırak lan, cehennemde zebaniyim. Şeytanla bir anlaşmamız var. Aynen. İki sene sonra iki bin yirmi üçte lan. Hop hayır bak hayır ya. iki bin yirmi üçte seçim var. Sikerim lan cehenneminizde, kazanınızda, şeytanınızda. Oğlum hayır. Seçimden sonra ha, kabul etmiyorum. iki bin yirmi üçte ben gideceğim, oyumu vereceğim, hükümet değişecek. Ondan sonra cehennem mi kuruyorsunuz? Zebani mi dövüyorsunuz? Ne yapıyorsanız yapın. Hayır ben, ben önce oyumu vereyim arkadaş. Yeter be, yirmi yıldır çektiğimiz, yirmi iki yıldır da bir de hükümet değişemeden şeytanlar başladı. Biz bekleyeceğiz, cehennemde sıradayız falan. Hayır abi. Kabul etmiyorum. Reddediyorum <laughs> lan. AK Parti ve M H P oylarıyla reddettim. Yok ya böyle bir şey. <clears throat> Meclis yemek yenecek yer değildir. Mecliste yemek yenmesinin konulu önerge AK Parti ve M H P oylarıyla reddetti.
Zebaniyim, kimliğim e, taç çakramla bağlantılı. Çakralarım aktif. Tamam, tüm çakralarım aktif. Kökten başlıyor. Yukarı kadar tüm çakralar aktif.
Yani siz tam olarak neysiniz?
Biz dünyayı kurtaracak kişileriz.
Hı hı. Oo.
Efendinin, şeytanın izniyle tüm egemenliği
Yandaki arkadaş pek inanmıyor ama sanırım. <laughs> Yani.
yok edeceğiz. Yerine altın çağı kuracağız.
Şimdi inanmıyorsunuz tabii ki de. Normaldir inanmamak. Ama kuracağız. İki yıl. Büyük bir savaş olacak. Gökler bizi duyuyor. Sinan Arık'a selam olsun.
Sinan Arık kimdir?
Sinan Arık'ı tanıyan tanır. O da yukarıdan inme
<laughs> Bu ne Süleyman Çakır.
birisidir. Bizim lejyonumuzdan, Ankara'dan. Ona selam olsun buradan.
Ya şimdi anlamadım şu mu? Ee, siz şeytan olduğumu, olduğunuzu mu iddia ediyorsunuz?
Hayır, biz onun yolcularıyız, askerleriyiz.
Şeytanın yolcuları, askerleri.
Evet. Evet, dünyayı daha güzel bir yapmak, yer yapmak için çalışıyoruz ve çalışacağız.
Mesela ne
Abi hayır, bu laiklik karşıtı bir söylemdir. Ee, tüm Kemalist askerleri <laughs> buraya davet ediyorum bunu. Hayır. Aa, olmaz. Herhangi bir inanç devlet işine karıştırılamaz. Selami şeytan hilafetini kuracaklar, laiklik elden gidiyor demiş. Aynen öyle Selami.
yapıyorsunuz?
Onları söyleyemeyiz. Planlarımızı ifşa edersek karşı taraf daha güçlü çıkar. Daha yapmadık, yapıyoruz.
Karşı taraf kim?
Anladım. Yani ipucu verme şansınız var mı?
Mesela ben size şöyle dokunursam, kapatın gözünüzü. Efendinin ışığı seni bulsun dediğimde bu gece efendi senin rüyana girecek.
Efendi kim?
Şeytan.
Abi ne yapıyorsun?
Ya dalga geçiyorlar işte yani diye tahmin ediyorum ya. Bilmiyorum, bu inançla alakalı herhangi bir fikrim yok da yani trollüyorlar, dalga geçiyorlar.
Ne işin var? Dur ne yapıyorsun? Evet, e, siz?
Yani ben de onu aldatırdım muhtemelen. Hatta daha sayıyla fazla. Ondan sonra onu makarnacıya götürürdüm. Ben zaten makarna canavarına tapıyorum. Güzel bir din. Herkese öneriyorum. Makarna canavarı... Kanka sen anlatsana onu ya. Sen daha iyi bilirsin.
Şeytanın arkadaşıdır kendisi, spagetti canavarı. Öyle söyleyelim. Kendisi de o lejyondan, spagetti canavarından. Hani yalan değil bunlar kesinlikle. Yalan yalan diyenler, alay geçenler, bize gülenler olacak yorumlarda. O zaman biz...
Yok, benim saygım var da şu an bugün gelecek mi bana şimdi yattığım zaman?
Evet, gelecek, gelecek.
Ki, ne bir şey yapmaz değil mi bana?
Şöyle söyleyelim. Yok, bir şey yapmaz. Sadece dokunur <laughs> bir yerlerinize gider, sorun yok.
Abi gözünü seveyim dokundurma bana.
<laughs> Tacizci.
En son geldiler bir kere.
Harbi mi?
Harbi diyorum. Gel.
Bir şey olmaz. Bir daha gelsinler. Bu kez kabul edin, bu kez kovmayın.
Nasıl göndereceğim? Bir günlük mü?
Evinize alın, çay kahve verin.
Bir günlük mü gelecek?
Bir günlük, bir günlük.
Musallat etme bana ama.
Hünkârsı beş kişiye abonelik hediye etmiş. Eyvallah baş tacısın. Kesene bereket.
Yok yok, musallat olmaz. Öyle bir şey yok bizde.
Söyle ama.
Söyleyeyim. Söyledim bir gün.
Abi gelmesin bugün de söyle. Zahmet olmasın. Vallahi hiç zahmet etmesin. Ben işim var gücüm var.
Sinan Arık'a selam olsun.
O gelecek bana kişi mi o?
Yok, o başka zaman konuşuruz onu. O şimdi gelmez. İşleri var onun üst tarafta. Göklerde o. Beni bulsun.
Sinan Arık, ee, siz direkt arkadaşa gidin. <laughs> Duyuyor musun beni?
Duyuyor. Mesela gülüyorsunuz, alay
Hayır.
Sinan Arık. Sinan Arık.
Aa, bu adam. Ben göklerden inme biriyim. Delikanlı şu şu. Hatırladınız mı? Beynimde iki tane kişi var. Bizzat. Kafama şimşek çaktı. Bu o.
Hayır geçmiyorum. Vallahi bana gelmesinden korkuyorum ya.
Hayır, olay o değil.
Vallahi Allah geçmiyorum.
Şimdi arkadaşlar alay geçecekler. Ben onlara şunu derim. Bizim anlattıklarımızda alay geçenler dört bin yıldır egemenlikte, dini egemenlikte bu dünyayı bu hale getirenlerle alay geçsinler. Biz yeni bir altın çağın öncüsüyüz ve dini egemenlik bu altın çağ ile beraber karanlığa gömülecek. Bu kadar basittir.
Vallahi sen bu gece benim ağzıma sıçacaksın gibi geliyor da dur.
Abi bunları ciddiye alırlar ama ya.
<laughs> Ee, siz ne düşünüyorsunuz peki?
Çok mantıklı konuşuyor. Ben inanıyorum kendisine.
Sizin e, üstünüz mü?
Evet, kendisi baş rahibim.
Peki e, nasıl bir eğitim aldınız?
Eğitimi açıklayamam, o bizde kalıyor ama isteyenlere grubu ekleyebiliriz.
Ne
Discord
Ne grubu?
grubu?
grubundan. Discord grubundan.
Pyramid of Truth,
<laughs> Aa, Discord'da takılıyorlar. Çok iyi. Gelişmişlik oğlum. Bu bunu gerektirir. Yenilikçilik bunu gerektirir.
Efendim?
Pyramid of Truth, Hakikat Piramidi dünyanın birçok yerinde koşullanmış bir örgüttür. Resmi bir örgüttür. Böyle bulabilirler
Bizim de Discord'un linkini atın. Gelin, bizim Discord da öyle tabii. Geçen gün baktım. Bir şeyler izliyorlar saçma sapan şey, Necmettin Erbakan'la <laughs> alakalı. Öyle garip bir yer.
bizi Pyramid of Truth olarak.
Peki sizin üstünüz var mı?
Var. Baş kara rahibimiz var. Kendisi gerçekten karadır.
Yani Türkiye'de mi yaşıyor?
Yok, o Amerika'da, Florida'da. Kendisi karadır.